Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik tropikal çiçek ve palmiye yaprağı desenli nevresim takımı, 305 lira. Taç, 7 parça granit tencere seti, 1499 lira. Heda, porselen 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1099 lira. 7 parça, banyo aksesuar seti, 245 lira. Çift kişilik bitki desenli, polyester nevresim takımı, 288 lira. 3 takım, yumuşak elastik bel pijama, 310 lira. Bayan, çiçek süslemeli düz sandalet, 280 lira. Katlı, bitki standı iç mekan çiçek standı, 640 lira. 22 santim, boyutunda derin tencere, 410 lira. Altın, tabaklı renkli altılı fincan seti, 650 lira. 12 parça, özel çay bardağı seti, 400 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Seramik, kahve, fincan takımı, 550 lira. Bayan, dar esnek bel pantolon, 265 lira. Lüks, seramik 24 parça, 6 kişilik kare yemek takımı, 1699 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek seti, 1890 lira. Oturma odası dekar çerçevesi, 110 lira. Toz torbasız hazırlık elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 2650 lira. Tefal çay makinesi 2 yıl garantili, 1150 lira. Bambu, kapaklı, mühürlü cam cam kavanoz seti, 125 lira. 3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 1350 lira. Porselen desenli 12 parça yemek takımı, toplam 550 lira fiyatı. Ev ve yüz havlu seti dörtlü, toplam 125 lira. İkili çamaşır sepeti, 180 lira. 6 kişilik çay seti, toplam 100 lira. Zigon sehpa ve orta sehpa takımı, toplam 465 lira fiyatı. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam 200 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait tencere, 20 santim boyutunda, 235 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 900 lira fiyatı. 6 parça omlet seti, toplam 180 lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam 60 lira fiyatı. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, 880 lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 125 lira. 2 adet 1 litre kapasiteli porselen yağdanlık, 125 lira fiyatı. Patates ve soğan kovası, 115 lira fiyatı.
Hasırlı plastik komodin, 125 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 699 lira. Çift saplı tava, 24 santim boyutunda, 145 lira. Taç Ultra granit kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 245 lira fiyatı. Şafır derin tencere, 20 santim boyutunda, 200 lira. 5 parça salata seti, 120 lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti, toplam 120 lira. Altılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 kişilik yemek takımı, 400 lira. 12 kişilik özel yemek takımı, 750 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 150 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 235 lira. Modern raflı çekmeceli komodin, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 489 lira. Bambu saklama kutusu, tanesi 50 lira. Arzum epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 330 lira fiyatı. Ahşap standlı metal baharat takımı, 180 lira fiyatı. Altılı tuva melamin kase takımı, toplam 65 lira. Musluklu su termosu, büyük boy 16 litre, küçük boy ise 6 litre kapasiteli, toplam 299 lira. 7 parça pasta tabağı takımı, toplam 290 lira. Çiçek desenli 2 katlı sunumluk, 175 lira. 4 kapaklı gardırop, 2399 lira. Şafır granit tencere seti, içerisinde 2 adet derin tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 1100 lira. Desenli leke tutmaz mutfak önlüğü, 75 lira fiyatı. Üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam 220 lira. Siyah renkli 5 parça banyo takımı, 320 lira. Altılı beyaz mermer desenli ve kapaklı baharat takımı, 285 lira. Üçlü beyaz renkli kavanoz saklama kabı seti, 299 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 120 lira. 8 parça pasta servis takımı, toplam 200 lira. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2700 lira. Kivi yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 955 lira fiyatı. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 300 lira fiyatı. Kütahya porselen 24 parça yemek seti, 999 lira fiyatı.
Bebek battaniyesi, 90 santim boyutunda, 350 lira. 4 katlı sebzelik, 230 lira fiyatı. Bambum 3 bölmeli sosluk ve çerezlik, 90 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 120 lira. Emsan 7 parça baharat seti, 500 lira fiyatı. Termos 1 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Üçlü servis tabağı seti, toplam 120 lira. Metal yedekli tuvalet kağıtlığı, 100 lira. Güral porselen demlik, 210 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam 170 lira. Emsan standlı mikser, 3,5 litre kapasiteli, 2350 lira. Pembe saksıda mini orkide, 280 lira fiyatı. Emsan Burcu düdüklü tencere, 4 litre kapasitesili, 730 lira. 4 parça çelik cezve seti, toplam 260 lira. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 110 lira. Şafır fırın kabı, 35 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Üst modüllü, aynalı banyo lavabo dolabı, 450 lira. Büyük boy salata tabağı tanesi, 55 lira. 4 katlı, mutfak banyo düzenleyici raf, 130 lira. Arzum markasına ait ütü, 2 yıl garantili, 489 lira fiyatı. Karaca granit tost makinesi, 2 yıl garantili, 650 lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. Aura banyo şofbeni, 2 yıl garantili, 750 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça